Ben bizim Sümeyye sizi arayabilir ama ben bu telefonun ön kodları falan Amerika'dan ararsa sizi nasıl arayacak?
Amerika'dan 00 44 208 208
Nasıl abi? Ha, ondan sonra aynı.
Evet.
Değil mi? He.
Evet efendim. Bende onların numarası var.
Evet.
Ben arayayım.
Sümeyye'ninki var mı?
Var efendim bende.
He.
Tanıyorum var ama. Olmazsa alayım ben sizden.
Gayet. İşte ben onu size arattırayım ya, ben dedim ki kızım dedim ben bir Remzi Bey'le bir görüşeyim.
Tamam efendim.
Sen
Tamam efendim.
ona bir yani şey olarak bu arada meğerse bir sıkıntıları olmuş.
Tamam efendim. Olur. Tamam efendim. Ne yapıyorsun, ne şeyse buradan biz onunla göndeririz.
Yani bir
Hallederiz.
sanıyorum bir 20-25 gibi gitmesi lazım.
Müşteri olur. Tamam olur efendim. Siz merak etmeyin.
Oldu.
Olur efendim. Ben hallederim. Hem ben o beyin araması ben onu ararım.
Tamam.
Esra'dan ararım. Şey yaparım. Hallederim. Siz müşteri olur.
Tamam. Tamam. Peki Nevin yengeye de çok selamlar. Fatih Bey seninle irtibat kuracak veya aradım bilmiyorum.
Aradı aradı abi.
Hı.